Nuray Hocam merhabalar.
Merhaba Adem Hocam.
Hocam kavşaklarla ilgili çok soru geliyor bize. Dönerken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda. Bu konuda bize yardımcı olabilir misin?
Evet. Tabii ki hem anlatayım hem de uygulamalı göstereyim. Hazırsanız başlayalım. Göstereyim. Şimdi, Şimdi sınav günü buradan çıkarken mutlaka kontrollü çıkmamız lazım. Aslında siz ilk çıkarken nasıl bir araç kullanacağınızı göstermiş oluyorsunuz. Vitesi bir alıp el frenini indirdik. Ayağımız debriyaj ve frende. Sinyalimizi sola verdik. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Aynadan şerit kontrolü yapıyoruz. Ayağım hala debriyaj ve frende yarım bir şekilde. Şeride tam oturmadan ikisini de kaldırmıyorum. Şeride oturttum arabayı. Şimdi debriyajdan tamamen kaldırıp gaz verdim. Ve üç bin devre geldikten sonra vitesimi ikiye aldım. Aracı bağırtmıyoruz. Şimdi buradan artık sola geçmem lazım benim ve geçiş anına kadar beklemiyorum. Sinyalimi önceden veriyorum. Aynadan şerit kontrolü yapıyorum. Şerit uygunsa sol şeride geçiyorum. Çünkü adaylar bekliyor, hani geçeceği an bekliyorlar ama beklemeyin. Bazen size arkadan yol verirler. O yüzden sinyalinizi önceden yakın. Kavşak öncesi kasise geldiğinizde mutlaka debriyaj frenle yavaşlayıp vitesinizi küçültün. Vitesi burada biri aldım. Ayağım debriyaj ve frende. Elim ve ayağım birbirine koordinasyonlu çalışıyor. Şimdi debriyajı kaldırırsam bu sefer elde panik oluyor. Bu da adayları strese sokuyor burada. Özellikle kavşaklarda aşırı stres yapıyorlar. Burada mutlaka sağı kontrol ediyoruz. Kavşak yakınındaki beyaz çizginin yanından çok uzaklaşmıyoruz. Direksiyonu ona göre çeviriyoruz. Ne o çizginin içine girelim ne de ondan çok uzaklaşıp araya bir araç soktuğumuzda kavşak daha çok tehlikeli olur bizim için. Beyaz çizgi takibinde yavaş yavaş ilerliyoruz burada. Yarım debriyaj fren bırakıyoruz. Duracağımız zaman da debriyaj frene basıyoruz. Burada mutlaka kavşak ağzında sağ kontrol yapıyoruz. Uygunsa yarım debriyaj yaptım, freni bıraktım. Önüm açık. Debriyajdan tamamen kaldırdım ayağımı, gaz verdim. Aracım üç bin devre geldi, aldım ikiye. Sağ sinyal verip mutlaka sol şeritten ayrılıyoruz. Çünkü sol hızlı giden araçların şeridi, trafiği engellememek için biz eğitim aracı olduğumuz için sağdan devam etmemiz lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz bu engin bilgilerin için.
Rica ederim hocam. Bütün adaylara başarılar diliyorum.